Günaydın Özge Hanım.
Günaydın.
Bugünkü konumuz e, Finansbank'ın Koçluk Mentorluk Merkezi. Şimdi bunun ilginçliği şuradan geliyor. Bu çok standart, alışılmış bir uygulama değil. Tahmin ediyorum ki e, Finansbank'a özgü ve hatta modellenebilecek bir uygulama.
Hı hı.
O yüzden de önce şimdi mesleki e, bakımdan da ilgimi çekti çok konu. Önce bana organizasyonel yapının içinde bu merkezin nerede olduğunu, kimin kime bağlı olduğunu ve nasıl çalıştığını lütfen azıcık anlatın.
Hı hı. Tabii, tabii memnuniyetle. Eee, dinleyen herkese merhaba bu arada. Eee, ben, eee, Q N B Finansbank'ta eğitim gelişimi, organizasyonel gelişim ve çalışan mutluluğu ekibinin yöneticisiyim. Şimdi bu organizasyon içerisinde koçluk ve mentorluk merkezi organizasyonel gelişim ekibimizin altında konumlanıyor. Ne yapıyor organizasyonel gelişim ekibimiz aslında? Bankanın liderlik gelişimi, liderlik kültürünün oluşturulması, bunun yaygınlaştırılmasından sorumlu bir ekip. Koçluk ve mentorluk merkezi de bu ekibin altında konumlanıyor. Nasıl bir organizasyon yapısı var derseniz şöyle bahsedeyim. Ee, ana sorumluluk, e, bende olacak şekilde bu merkezde mevcut görevlerine, e, ek olarak bu merkezde görev alan üç tane arkadaşım var benim. E, onlar organizasyonel gelişim yönetimi ekibinin ve eğitim gelişim yönetimi ekibinin üyeleri. E, koçluk ve mentorluk merkezinde aslında süreçlerin kurgulanması, iç koçların yetiştirilmesi, e, dış koçluk programlarının koordinasyonu, iç koçluk ve dış koçluğu bir gelişim aracı olarak çalışanlara sunma ve aynı şekilde mentorluğu bir gelişim aracı olarak sunma gibi faaliyetlerden sorumlular. Dolayısıyla aslında biz orada dört kişilik bir, e, core ekip, ekip gibi çalışıyoruz diye düşünebilirsiniz.
Tamam. Ee, şeyiniz nasıl? İnsan kaynaklarıyla ba- bağınız nasıl? Onlarla e, koordinasyonunuz yani.
Tamam. Şimdi biz zaten insan kaynaklarıyla ekip olarak çok iç içe çalışan, e, bir yapıdayız. Yani işe alım ekibiyle ve diğer ekiplerle de. E, şöyle enteresan bir şey var. Bizim bu koçluk ve mentorluk merkezimizin, e, içerisinde aslında üç tane temel yapı var. Bir tanesi dış koçluk hizmeti, bir tanesi iç koçluk, yani iç koçların aslında, e, banka içerisindeki çalışanlara koçluk hizmeti verdikleri bir yapı, bir de mentorluk. İç koçlarımız Eee, on dört tane iç koçumuz var. İnsan kaynakları yöneticilerinden oluşuyor. Dolayısıyla çok sıkı bir bağ var, eee, aramızda. Bizim, eee, al kaç, eee, on tane insan kaynakları yöneticimiz koçluk ve mentorluk merkezinde iç koç olarak görev alıyorlar. Eee, ana işleri, işte işe alımda çalışan var, performans yönetiminin yöneticisi var, yetenek yönetiminin yöneticisi var, eğitim ekibinin yöneticisi var, eee, kariyer planlama ekibinin yöneticisi var. Bunların her biri aynı zamanda mevcut görevlerine ek olarak iç koç olarak da görev alıyorlar bizim bu merkez çatımız altında.
Güzel. Şimdi Özge Hanım, e, sadece koçluk demiyorsunuz. Koçluk ve mentorluk diyorsunuz.
Doğru.
O zaman e, herkes bu kadar net bilmeyebilir bunun ikisinin farkını.
Hı hı. Hı hı.
Bir nevi kendi bildiğiniz ve e, söyleminizle şu ikisini bir tanımlasanıza.
Tabii, tabii, memnuniyetle.
E, benzerliklerini ve benzemeyen, özellikle benzemeyen yanlarını öne çıkartın.
Tamam. Benzerliğini önce söyleyeyim. Benzerliği kullanılan beceriler. Eee, çünkü koçlukta da mentorlukta da kullanılan beceriler neredeyse birebir aynıdır. Eee, fakat biz kendimiz nasıl tanımlıyoruz? E, literatürde birçok farklı tanımı var bunun, farklı bakış açıları var ama biz nasıl ayrıştırıyoruz o koçluk mentorluk merkezi çatısı altında? Koçluk tarafını biraz daha aslında insanın kendi kendinin farkına varması, değerlerini tanıması, onun farkına varması, buna dair anlamlı bir hayat yaşayabilmek için kendine hedefler belirlemesi. Bu hedefleri belirlerken aslında bizler iç koçlar olarak onlara yol arkadaşlığı yapıyoruz. Koçluğu aslında biz bir, e, dönüşüm yolculuğu olarak tanımlıyoruz ve dönüşüm aslında şöyle gerçekleşiyor. Bizim bir konfor alanımız var, değil mi? O konfor alanından çok çıkmak istemeyiz normal olarak insan doğası gereği. Ee, bir de o dönüşümü yaşayabilmek için de bir eşik atlamamız gerekir. O eşiği atlarken bir sürü şeyle, e, karşılaşırız, bir sürü kendimize dair hiç bilmediğimiz taraflarımıza temas ederiz. Temas ettikçe gelişir ve genişleriz. İşte koçlar olarak bizler, e, koçluk verdiğimiz insanlar o eşiği atlarken onların elinden tutup onlara yol arkadaşlığı ediyoruz. Biraz daha bilinçli seçimler yapmaları için onlara yol arkadaşlığı ediyoruz. E, çok yüzleşmek istemedikleri durumlar karşısında aslında onlarla nasıl başa çıkabileceklerine dair yol arkadaşlığı ediyoruz. Bakın, yol göstermiyoruz ya da yöntem göstermiyoruz.
Oo. Bu sonuncusu çok önemli.
Sadece belli becerileri, belli becerileri kullanarak aslında, çünkü çok temelde şuna inanıyoruz. Ee, insanların özünde bir yaratıcılık var ve, e, insanlar her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahipler. Bazen o güçle temas etmiyoruz. Bazen sahip olduğumuz gücün farkına varamıyoruz. Biz işte belli koçluk becerilerini kullanarak, koçluk yaparak o farkındalıkları sağlamaya, o kıvılcımları çakmaya katkı sağlıyoruz sadece.
Tamam. Hadi mentorluk, mentorluk.
Mentorluğu ise Mentorluğu da şöyle tanımlıyoruz. Bizim banka içerisinde ne yapıyoruz? Bizim, eee, Q N B Finansbank olarak biz yöneticilerini içeriden yetiştiren bir kurumuz. Eee, ve çok ciddi bir deneyim var burada. Eee, çok ciddi yaşanmışlıklar var, çok değerli bilgiler var. Biz mentorluğu nerede konumlandırıyoruz? Yöneticiliğe yeni adım atmış finansçılarımız, yeni şube müdürü olmuş, yeni müdür olmuş yöneticilerimize gerçekten yıllardır bu işi yapan, bu işin duayeni olan, e, onlara yöneticilik yolculuklarında kendi tecrübelerini ve deneyimlerini paylaşabilecekleri ortamlar yaratıyoruz mentorlukla da. Yani aslında bizim deneyimli yöneticilerimizle yeni yöneticilerimizi eşleştirerek birbirleriyle bir nevi bir usta çırak ilişkisi kurarak aslında feyz almalarını hedefliyoruz. Mentorlukta da temel olarak amaçladığımız bu. Biraz daha yol gösterme, yordam gösterme, öneride bulunma. Ben yöneticiliğimin ilk yıllarında bunları yapmıştım. Belki senin de işine yarayabilir önerilerinde bulunmak aslında. Mentorluğu da böyle konumlandırıyoruz.
Özge Hanım, doymadım. Daha.
<chuckles>
<chuckles> E, bana benzemezliğin üstünü bir parça daha fosforlayın. E, fark ne?
Tamam. Fark şu: Biz koçlukta, eee, asla şunu yapmalısın, bunu yapmalısın, böyle ilerlemelisin, eee, bunu yaparsan böyle olur demiyoruz. Seçenekleri bir şekilde bulmalarını ve o seçenekler içerisinden, eee, koçluk verdiğimiz kişilerin seçimlerini kendilerinin yapmalarını istiyoruz aslında.
Tamam.
Mentorlukta ise öneride bulunuyoruz. Bunu yapabilirsin, bu senin işine yarayabilir. Önünde bu, bu, bu fırsatlar var. Bunlardan birini seçebilirsin diyoruz aslında.
Bir gün, e, çok böyle deneyimli ve m, temeli çok sağlam bir koçla konuşurken, e, bu da başka bir oturumda oldu bu esnada, e, ve daha, e, kimse onu dinlemedi.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
E, böyle bir çalışma yapıyorduk bir gün. O zaman ben ona gene aynı şeyi sorduğumda ona da mentorluğu anlattırdım.
Hı hı.
Ondan sonra da, e, mentorluğu tanımlamak için şöyle bir ifade kullandım. Yani bu bir çeşit aslında, e, mentorun kendini modellemesi mi dedim.
Hı.
E, ortaya bir model koyması mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani kıyaslama yapabilmek için, e, onun yolundan gidebilmek için bir nevi o kendini model, e, koyup yol gösterme mi dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, olabilir dedi. Eksik mi bu söylediğim?
Yo, hayır değil. Eee, burada ben şuna inanıyorum.
Eee, ben de mentorluk yaptığımda ağırlıklı olarak yeni yönetici olmuş arkadaşlara yapıyorum. Ekibiyle ilgili, eee, çeşitli soru işaretleri oluyor. Ekipte bir kültür yaratmayla ilgili soru işaretleri oluyor. İşi yönetmekle ilgili, kendini yönetmekle ilgili, ilişkilerini yönetmekle ilgili bir sürü soru işareti oluyor. Ben temelde şunu yapıyorum. Ben ilk yönetici olduğumda bunları, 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 bunları yapmıştım. Bu duruma bu uygun olabilir. Ya da işte, e, ekibin gerçekten, ımm, hani senin arkanda olmasını istiyorsan önce, e, önce o sevgi ve saygı bağını kurman gerekiyor. Ha, bunu nasıl kurabilirsin? Ben böyle kurmuştum. İşine yararsa ya da satın alıyorsan al ve uygula.
Oh, bu tam modelleme işte.
Aynen öyle.
Hakikaten bu demin benim deme, de, söylediğim şey.
Ha, tabii, e, modellemeyi tercih eder ya da etmez bu arada.
Hı hı.
Ama evet, ortaya bir model, bir örnek koyma ve o örnek üzerinden de belki de kendi yolunu belirlemesini sağlamak.
Tamam. Şimdi gelelim size ve yani düpedüz şahsınıza yani ve gıyabınızda, gıyabında öteki ekibin üç kişisine.
Hı hı.
Şimdi üstlendiğiniz şey çok önemli.
Evet.
Bankada bir dinamiği ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz ve kocaman bir banka.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Ee, bu dört kişinin kim olduğu ve formasyonu bence çok önem kazanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onların yokluğunda e, azıcık bize onları tanıtsanıza.
Tamam. Tabii, tabii. Eee, ben kendimden başlayayım. Benim koçluk yolculuğum iki bin on sekiz yılında başladı. Ben iki bin on sekiz yılında, eee, bir koçluk okulunda, eee, işte beş modül süren bir koçluk eğitimi aldım. Eee, onu aldıktan sonra da yine aynı okulda, eee, profesyonel akreditasyon, sertifikasyon sürecine dahil oldum. yirmi beş haftalık bir, e, eğitim programından sonra da işte sözlü sınavlarıma, yazılı sınavlarıma girdikten sonra da, e, C P C C unvanını aldım. E, onun hemen arkasından da, e, iki bin yirmi yılının Aralık ayında da, e, Uluslararası Koçluk Federasyonu'ndan da A C C unvanımı aldım. Yine oranın da sınavlarına girerek. İşte, e, banka içerisinde herhalde bir iki yüz iki yüz elli saatin üzerinde koçluk, e, verdim. Hala da vermeye devam ediyorum. Diğer arkadaşlarım, e, Tuğçe, Esra Çağıl, e, onlar da benzer şekilde farklı ekollerin koçluk okulları. Çünkü ona da çok kıymet veriyoruz. Farklı ekolleri görmek, e, oradaki araçlarla zenginleşmek bizim için çok kıymetli. E, onlar da, e, bu koçluk okullarından mezun oldular. Onları da Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun, e, A C C akreditasyonu için, e, şu anda işte, e, koçluk saatlerini dolduruyorlar. E, banka içerisinde koçluk veriyorlar. E, bir diğer taraftan da biz kendi içimizde iç koçlarımızı, e, geliştirdiğimiz bir gelişim programımız da var. E, eş zamanlı olarak o gelişim programının içerisinde de eğitimlerine devam ediyorlar aslında.
Eee, dolayısıyla biz, eee, hani bu işi biraz hakkını vererek gerçekten hani profesyonelce yapmak için, eee, ciddi anlamda emek sarf ediyoruz diyebilirim.
Tamam. Sizin yüzünüzden oldu. Demin söylediğiniz bir şey çok ilgimi kaşıdı gene. Hmm, bu koçluktaki, e, ekollerden bir parça bahsedelim mi? E, bu da insanların bilmek isteyebileceği bir konu çünkü. Böyle ana ekoller koçlukta.
Hı hı. Ya benim bildiğim eko tamam yani benim bildiğim be-, benim, e, mezun olduğum okul, e, C T I, e, Koaktif Koçluk diye bir ekol vardır.
E,
E, o ekolün üzerine, e, eğitimlerini kurgular. Aslında, e, en temelinde her biri birbiriyle çok benzer, benzer beceriler ama dediğim gibi kullanılan araçlar, mo-, modeller ve metodoloji arasında farklılık var. Bunun haricinde Erickson ayrı bir ekoldür, e, Adler ayrı bir ekoldür. E, hani çok ciddi anlamda hani Türkiye'de, e, ismi olan, bilinen, uluslararası alanda da ismi olan ve bilinen okullar ve bizim de kendi arkadaşlarımızın koçluk eğitimi için tercih ettiğimiz okullar bunlar ve ekoller.
tamam. E, koaktifin mantığı da yapmak ve olmanın arasındaki şu temel, e, bilinçli farkındalığa dayanıyor, değil mi?
Ve olmak. Aynen öyle. Denge. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi. Şimdi demin söylediğiniz ama onu saymıyorum. İşlevlerinden bahsettiniz. Merkezin işlevlerini saydınız aslında demin hızlıca.
Evet, evet. Hı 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 hı.
Onu bir daha söyleyin lütfen. Çünkü onların içinden bazılarının üstünden gideceğiz.
Tamam. Olur. Okey. Ee, bir dış koçluk, e, gelişim aracı olarak sunuyoruz. Şimdi biz banka içerisinde on dört kişiyiz. Ee, hedef kitlemiz, yani koçluk, e, ve mentorluk hizmeti sunacağımız hedef kitle geniş. Kimler var bu hedef kitlenin içerisinde? Yönetici adayları var. Yetenek havuzlarındaki yönetici adaylarımız var. Henüz yöneticiliğe adım atmamış. Yeni yönetici olmuş.
Bir dakika. Onlar, onlar M T mi?
Hı hı.
Yoksa onun dışında başkasına da yönetici adayı diyor musun?
Yok yok, hayır hayır. Şey gibi düşünebilirsiniz. Şube müdürü adayı, e, genel müdürlükte müdür adayı gibi düşünebilirsiniz.
Aa, anladım. Gerçekten yönetici. Tamam, anladım.
Aynen aynen. Gerçekten yönetici adayı. İşte, evet, belli bir assessment center sürecini tamamlamış, o süreçten çıkmış, e, eğitimlerini almış ve atanmak üzere hazır bekleyen yönetici adayları gibi düşünebilirsiniz.
Potansiyel bunlar yani.
Bir mevcut yöneticilerimiz var bunun dışında. Yani işte müdür, bölüm müdürü, direktör, genel müdür yardımcısı seviyesine kadar. Dolayısıyla hedef kitle geniş. E, o yüzden bizim dışarıdan koçluk hizmeti aldığımız profesyonel dış koçlarımız var, iş ortaklarımız var. Bir diğer taraftan, e, bizim kendi içimizde iç koçluk hizmeti verdiğimiz yine bu hedef kitleye Eee, ve on dört tane iç koçuz. Ve bir de, e, genel müdürlük ve saha tarafından, şube, e, tarafından da deneyimli yöneticilerimizin, e, gelişim süreçlerini tamamladık. İşte bir, e, mentorluk eğitiminden geçirdik onları. E, ve onlara atadığımızda yine yönetici, yeni yönetici olmuş insanlarımızı da, e, mentee olarak aslında deneyimli yöneticilerimizle eşleştiriyoruz. Mutlaka şunu yapıyoruz. Biz, e, ilk, e, mentor mentee eşleşmesi sırasında onları mutlaka bir araya getiriyoruz. O kick-off'u biz yapıyoruz aslında. İlişki neye benzeyecek, bundan sonraki seansların işte akışı nasıl olacak, ne beklemeliler aslında. O modelleme dediniz ya, o modellemeyi nasıl yapabilirler, nasıl bir hedef belirlerler aslında. O kick-off'u yaptıktan sonra mentorlarımızı, mentilerimizi eşleştiriyoruz ve tüm süreci takip ediyoruz aslında. Aralarda onlarla toplantılar yapıyoruz. Nasıl gidiyor? Ee, siz bir fayda görüyor musunuz? İlk başta koyduğunuz bu koçluk alanlar için de geçerli bu arada, onu da söyleyeyim. Ara değerlendirmeler yapıyoruz. Koyduğun hedefe göre neredesin şu anda? İşe yarıyor mu? Ee, kendinde bir farklılık ya da istediğin hedefe giderken aslında bir mesafe kat ettiğini düşünüyor musun diye ara ara da yoklamalar yapıyoruz aslında.
Gene söylediğinizden çok önemli bir konuya geçeceğiz şimdi.
Hı hı.
E, bu konu e, tartışmalı bir konu. Ölçme, değerlendirme.
Hı. Evet, doğru.
Şimdi koçluğun ölçme değerlendirmesi konusunda bugüne kadar çıkmaza girmiş birçok sohbet yaptık.
Tabii. Çok kolay değil çünkü.
Kaldı sonunda yani. Kolay değil bu konu. Ne diyeceksiniz bu konuda? Ne istiyorsunuz?
Ya, e,
Muhtemelen ve bu çok planladığınız ve üstünde düşündüğünüz bir şey olmalı.
Doğru. Ya biz Koçluk Mentorluk Merkezi'ni iki bin yirminin sonunda hayata geçirdik. Dolayısıyla aslında işte bu dönemler bizim ölçme tarafını yapacağımız zamanlar. Çok kolay değil. Ben hani, e, uzmanlık alanları arasında hani eğitim gelişim yönetimi olan da biri olarak teknik eğitimlerin, e, başarısını çok kolay ölçümleyebilirsiniz. Hatta hani, e, gerçekten işte finansal katkısını bile ölçümleyebilirsiniz bir şekilde ama, e, yetkinlik anlamındaki gelişim programlarının, e, başarısını ölçümlemek çok güçtür. E, hala da işte hani bizim de zaman zaman işin içinden çıkamadığımız şeyler vardır. Ha, nasıl bir plan yapıyoruz Koçluk Mentorluk Merkezi için? Çünkü çok ciddi bir yatırım var. Şimdi bunun birkaç bacağı var yalnız, onu söyleyeceğim. Bir tanesi, biz kendi içimizde iç koçları yetiştirmek için ciddi bir yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla bu ölçümün bir tane tarafı benim yetiştirdiğim iç koçlarımın başarısı.
Bir tar- onu bir tarafa koyuyorum. Diğer taraftan benim bugün itibariyle koçluk alan yüz yetmiş tane yönetici ve yönetici adayım var. Şimdi dolayısıyla bu yüz yetmiş, şimdi yüz yetmiş tanesi aslında benim için bir, e, üzerinde ölçüm yapılacak grup. Bir de almayanlar var. Dolayısıyla iki grubu birbiriyle çok rahatlıkla karşılaştırabilirim. Ama nelerini karşılaştıracağım? Şimdi nümerik olarak şunlara bakmayı hedefliyoruz. Biz banka içerisinde bir üç yüz altmış, e, derece performans değerlendirmesi yapıyoruz yöneticilerimize. Yani aslında benim peer'ım da beni değerlendiriyor, astım da değerlendiriyor, üstüm de değerlendiriyor. Dolayısıyla koçluk alan yöneticiyi astı nasıl değerlendirmiş? Yani o koçluk alırken, o koçvari liderlik becerilerine maruz kalırken kendisi de o becerileri ekibi için kullanmış mı? Bu benim için birinci aslında ölçülecek, bakılacak şey. Onun dışında biz her yıl çalışan bağlılığı envanteri yapıyoruz ve orada bizim yöneticiliğe dair birkaç tane dimension'a bakıyoruz. Ne aslında bu? Bir takdir tarafı, insan odağı tarafı, performans yönetimi tarafı, bir de yöneticiler diye bir şeyimiz var. Şimdi ben bu koç...
Ek, ek açıklama yapayım, e, dinleyenler için. Bu saydığınız şeyler kriterlerin kendisi değil, boyut.
Hı hı.
Yani neyin, e, neyin içinde, e, ölçeceğimizin önce niyetini söylüyorsunuz.
Boyut, aynen.
Bu alan içinde ölçüm yapacağım diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu alan içerisinde aynen öyle.
Bu ek açıklamaydı.
Bir şeye bakacağım. Ben koçluk ve mentorluk merkezini hayata geçirmeden önce koçluk verdiğim bu arkadaşlarımın bu skorları nerelerdeymiş? Koçluk aldıktan sonra nereye gelmiş aslında? Çünkü ağırlıklı olarak bir de bizim şu an itibariyle, e, biz mutlaka koçluk, e, alacak olan yöneticilerimizle böyle bir sponsorluk görüşmesi tadında bir şey yapıyoruz. Ve neye dair koçluk almak istediğini de netleştiriyoruz. Ağırlıklı liderlik becerilerine dair koçluk almayı hedefliyor bu, e, yöneticilerimiz. Dolayısıyla aslında bizim hani o liderlik becerisini ölçeceğimiz çok net. Nereden nereye geldi? Dolayısıyla bir bu tarafa bakacağız. Ekibi içerisinde ne kadar yönetici yetiştirmiş, ne kadar yöneticiyi yöneticilik havuzuna yönlendirmiş aslında. Onların kariyerine nasıl katkıda bulunmuş, bu taraflarına bakacağız. Turnover bizim için önemli. Elbette ki ba-, bir sürü, e, turnover'ın, e, ayrılmanın aslında birçok sebebi var. Ama araştırmalar en çok çalışanların yöneticilerini terk ettiğini gösteriyor. E, dolayısıyla hani o yönetim becerisi, orada sergilenen beceriler çok çok kıymetli. E, o yüzden o da bizim için o, e, yönet, koçluk alan yöneticiler içerisinde o turnover oranı nereden nereye gelmiş, ne olmuş, bu da bizim için ayrı bir ölçüm kriteri, ayrı bir ölçüm boyutu olacak. Şu an için bunları hedefliyoruz. Bir de şunu yapmayı hedefliyoruz.
Tamam.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Ya, şeyi de eklersiniz değil mi buna? Çıkış mülakatına.
Efendim?
Tabii, tabii, doğru.
Ne kadar, ne kadar altın değerinde bir bilgidir o.
Tabii. Tabii, tabii, doğru söylüyorsunuz. Bir de şu, eee, ne için yapıyoruz? Kişinin kendisi için yapıyoruz. Kişinin, eee, kendi hayatı içerisinde büyümesi için yapıyoruz, değil mi koçluğu ya da mentorluğu bir gelişim aracı olarak sunuyoruz. Dolayısıyla, eee, biz şöyle bir şey hedefliyoruz. Sen koçluğa başlamadan önce, herkese sor-, soracağız bunu. Sen koçluğa başlamadan önce neyi niyet ederek başladın? Eee, sen zihinsel olarak aslında neyi, neyi niyet ettin? Buna dair, e, davranışın neydi? Ne gibi sonuçlarla karşılaştın ve nasıl etkiler yaratıyordun? Koçluk seansın bittikten sonra üzerine çalıştığın konuya dair bakış açın, davranışın, aldığın sonuçlar ve yarattığın etki nereye evrildi? Bunu da öğrenmek bizim için çok çok kıymetli. Bunu tek tek koçluk alan arkadaşlarımızla görüşerek yapmayı hedefliyoruz aslında.
Tamam. Ee,
Bunlar hayaller, bilmiyorum. Bunları ölçtükten sonra bir daha bir, bir araya geliriz. Belki anlatırım size sonuçlarını.
<chuckles> e, yani zevkle, e, ve bu esnada en büyük hashtag'imi de söylemek zorundayım. E, envanter.
Hı hı.
Envanterler bu işte mucize yapacak.
Hı hı.
Siz onları geliştirdikçe ve, e, uygulamasını, e, devamlı kıldıkça ve karşılaştırma yaptıkça, e, şey gibi, gösterge tablosu gibi, dashboard gibi gidişatı izleyeceksiniz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bitti.
Ah!
<chuckles>
Tadı damağımızda kaldı.
Evet, zamanımız doldu.
<chuckles>
Özge Hanım, çok teşekkür ederim size.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bir, e, uygulama konuştuk. Yani gayet pratik, hayatın içinden bir, e, uygulama konuştuk.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Çok da keyifliydi. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz, hoşça kalın.